Herkese merhaba, benim adım Mia. Size aşk hikayemi ve yaşadığım beklenmedik sürprizi anlatacağım. Fikrinizi almak için sizinle paylaşmak istiyorum. Benim yerimde olsaydınız nasıl tepki verirdiniz? Şimdilik her şey yolunda. Lise öğrencisiyim. Hayatım boyunca doğduğum yerde yaşadım. Özel bir maceram olmadı. Ta ki bir gün şehrimize yeni bir şerif gelene kadar. Bu olaylardan kısa bir süre önce şehrimizde okul hırsızlıkları çoğalmıştı. Demek istediğim bir nedenden ötürü bizim okulun öğrencilerinin sürekli eşyaları kayboluyordu. Telefonları, hatta bazen arabaları. Suçlular uzun süre geçmesine rağmen bulunamadı ve eski şerif suçluları yakalayamadan emekli oldu. Bu nedenle daha genç ama aynı zamanda deneyimli bir polis memuru olan Bay Charles şehrimize atandı. İşinin ilk gününde okulumuzu ziyaret etti ve genel müdür ve öğrencilerle toplantı düzenledi. Kibarca tanıştırıldık ve kızlar gülümseyerek onun ne kadar yakışıklı olduğunu aralarında fısıldaştılar. Şahsen benim için özel bir şey yoktu. Şerif şerif gibiydi. İçimizden biri soyulursa derhal polis karakolundan yardım istememiz gerektiği şeklinde birkaç tavsiye verdi ve sonra gitti. Sonra kalabalığın içinde yeni bir silüet fark ettim. Görünüşe göre buralı olmayan bir çocuktu. Göz göze gelir gelmez bana gülümsedi. Ben de utanarak yere baktım. Kızlar bunu fark etti ve onun bana aşık olduğunu söylediler. Henüz ilişkiler arasında hiç tecrübem yoktu. Çünkü henüz kimseyle tanışmamıştım. Bunu nasıl yapacağımı bile bilmiyordum. Neyse, John'u geride bırakarak sınıfa gittim. Ama sanki beni takip ediyor gibiydi. Yeni gelen öğrenci de benimle sınıfa girdi ve yanıma oturdu. Bu bir tesadüf mü? Tüm ders boyunca onun bakışlarını yakaladım. O kadar utandım ki yanaklarım yanıyordu. Eminim bunu fark etmiştir. John ona bir kalem ödünç vermemi istedi. Çantamdan çıkarırken pedler de dahil olmak üzere her şey çantadan sıraya düştü. Sıranın üstünden düşen pedi tuttu ve merakla bakmaya başladı. Pedi aniden elinden aldım ve tüm sınıf gülmeye başladı. Muhtemelen ancak o zaman elinde ne tuttuğunu anladı ve kızardı. Fazla kalemim yok dedim ve sırtımı döndüm. Eve gitmeye hazırlanırken yanıma geldi ve özür dilemek istedi. Her şeyin yolunda olduğunu söyledim ama durmamı istedi. Üzgünüm. Seni utandırmak istemedim ama ne olduğunu gerçekten bilmiyordum. Bu yüzden baktım. Tüm sınıfın fark edeceğini düşünmemiştim dedi. Başımı salladım ve yürüdüm. Ama geride kalmadı. Yolda bana bir milkshake ısmarlama bahanesiyle eşlik etmek istedi. Ben de kabul ettim. Sohbet sırasında buraya birkaç gün önce geldiğini öğrendim. Ayrıca arkadaşlarının onu rahatsız etmeyeceğini ima etti. Ona gülümseyerek çok arkadaş canlısı bir sınıfımız olduğunu söyledim. Evet ama ben seni kastettim dedi ve beni tekrar kızarttı. John söz verdiği milkshake'i aldı ve bir süre birlikte yürüdük. Neredeyse hiç durmadan konuştuk. Ailemden ve hayatımın ne kadar sıkıcı olduğundan bahsettim. John geçmiş okullarla ilgili hikayeleriyle beni güldürdü. Bir sürü vardı. Babamın düzensiz bir işi var. Oraya buraya gönderiliyor. Beni sana getirdi dedi. Sonra eve geldik ve vedalaşarak yarın görüşeceğimize söz verdik. Hemen ertesi gün okula giderken annem bana parayı sınıf fonuna götürme ödevini verdi. Annem okul aile birliği başkanıydı. Okulun yıl dönümü şerefine yapılacak olan kutlamada harcanabilecek parayı toplamıştı. Tüm parayı topladım. Bayağı sağlam bir miktardı. Parayı vermek için doğrudan müdüre gitmeyi planladım. Ama John'la karşılaştığımda konuşmaya başladık ve sonra sınıfta acil bir toplantı olduğunu söyledi. Elimi tuttu ve sınıfa koştuk.
Sadece 40 dakika sonra parayı hatırladım ve müdüre gitmek istedim. Çantama baktım ve paranın orada olmadığını anladım. Zarf içindeydi. Bir yere düşmüş olabilirdi. Paniklemeye başladım. Çok üzüldüm. Aramaya başladım. John aramamda bana yardım etti ama hiçbir yerde bulamadık ve sonra onların benden çalınmış olabileceğini düşündüm. Eve gittim. Anneme her şeyi anlattım. Af diledim. Çok üzgündü. Ertesi gün annemle birlikte okula gittik. Şerif yine oradaydı. Her şeyi sırayla konuştuk ve Şerif durumu çözeceğini söyledi. Bu arada derslerime girmeye devam etmem gerekiyordu. Bütün gün zombi gibiydim ama John yanımdaydı. Beni desteklemek için mümkün olan her yolu denedi ve başardı da. Onu çok sevmeye başladığımı anladım. Birlikte çok zaman geçirdik ve bu harikaydı. Derslerden sonra yine bana eşlik etmeyi teklif etti. Kabul ettim. Okul güvenliği hakkında konuşarak geçirdiğini söyledi. Onunla eve gittik. John arayacağına söz verdi. Akşam geç saatlere kadar telefonda konuştuk. Çok mutluydum ve neredeyse parayı kaybettiğimi unutuyordum. Hoşlanmamızın karşılıklı olduğunu ikna olmuştum. Onunla çıkmayı denemek istedim ama nasıl yapacağımı bilmiyordum. Sonra hafta sonu yaklaşıyordu. Annem acil işler için gitmesi gerektiğini, bu yüzden çok boş zamanım olduğunu söyledi. John'a yazdım ve günü birlikte geçirdik. Harikaydı. Bayağı yürüdük, bisiklet sürdük, bir kafede yemek yedik ve sinemaya gittik. Hayatımda ilk defa aşık oldum. O gün önce elimi tuttu, sonra da beni öptü. Çok hoştu. Evin yakınında o kadar uzun süre öpüştük ki bir arabanın geldiğini bile fark etmedik. Mia, John, isimlerimizi duyduk, başımızı çevirdik ve ailemizi gördük. Arabadan indiler. İkisi de bize bakıyordu. Ve sonra garip bir duraklama oldu. Sen Şerif'in oğlu musun diye sordum. Bu o mu diye o da babasına sordu. Annem elimi tuttu ve sonra güle güle Charles dedi ve Şerif'e. John ve ben birbirimize baktık ve sonra eve gittim. Güle güle Charles diye sordum anneme. Derin bir şekilde nefes verdi ve sonra bir süre benimle konuşmak istemediğini söyledi. Ne konuşacaksın ki diye sordum. Ve annem kendisinin ve Şerif'in birkaç aydır zaten birbirlerini tanıdıklarını söyledi. İnternette konuşuyorlarmış. Yakında şehrimize transfer edeceğini biliyormuş. Bu yüzden çıkıyor musunuz diye sordum. Annem utandı. Ne cevap vereceğini bilemedi ve ardından saldırı taktiklerini kullanmaya karar verdi. Oğluyla mı çıkıyorsun diye sordu. Adının John olduğunu söyledim. Birbirimize baktık ve durumun ne kadar ironik ve saçma olduğunu anladık. Ne yapacağımı bilmiyordum. Onu üvey kardeşim olduğunu düşünebiliyor musun? Evlenirlerse. Kahretsin, bunu düşünmek bile istemedim. Annem ve ben sohbeti daha sonra erteledik. John'la ertesi gün okulda buluştuk. Uzun süre sessiz kaldık ve sohbete nereden başlayacağımızı bilmiyorduk. Kendimiz hakkında mı yoksa ebeveynlerimiz hakkında mı? Günün çoğunu konuşmadan geçirdik ve sonra Şerif bizi görmeye geldi. Garip hissetmeden ona bakamazdım. O da bana bakmadı. Aniden hızla bir yere gitti ve sonra hadememizi kelepçeli olarak ofisin dışına çıkardı. Okuldaki çocukları kız kardeşiyle birlikte soydu ortaya çıktı. Araba çalıyor, para ve akıllı telefonları çalıyormuş. Hepimiz şoktaydık. Kimse onun yapacağını düşünmezdi. Ayrıca kaybettiğim paranın da onda olduğu ortaya çıktı. Harcayacak vakit bulamamıştı. Çaldığı malları arka odada saklıyormuş. John bana yaklaşmaya cesaret edemedi. Bu birkaç hafta sürdü. Özellikle son görüşmemizden beri onu çok özledim ve bir akşam eve geldiğimde Şerif'in arabasını gördüm. Kahretsin, şimdi de evimize mi geliyor diye düşündüm. Ama kapıyı açınca sadece o değil oğlunun da geldiğini gördüm.
Evet, annem yemek hazırlamış ve onları yemeğe davet etmeye karar vermişti. Akşam yemeğinden sonra John ve ben dışarı çıktık ve durumun biraz saçma olduğunu söyledi. Ancak duygularını da itiraf etti ve ailem yüzünden her şeyi bitirmememi istedi. İlk başta saçma olduğunu düşündüm ama sonra düşündüm ki neden olmasın? Sonuçta kan bağımız yok. Şimdilik bu şekilde görüşüyoruz. Hem annem hem de ben. Bundan sonra ne olacak göreceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hey, Paige O'Neill sizlerle ve bugün size bazen iki farklı kişilik yaşamanın ne kadar eğlenceli olduğunu ve neden bu yolu seçtiğimi anlatacağım. İlk başta bunun benim için kolay olmadığını söylemeliyim. Ancak bir kişi herhangi bir koşula nasıl uyum sağlayacağını bilirse her şey yoluna girer. Lafı kısa kesip size teker teker anlatacağım. Önce size ailemden bahsedeyim. Babam, annem ve bir abim var. Adı Alexander. Ona evde öyle diyoruz. Ah hayır, bu onun seçimi değil. Annemin seçimi. Ben ona Alex diyorum ve o da bana P diyor. Annemler birbirimize böyle dememizden nefret ediyorlar. Bu yüzden Alex'le baş başa kaldığımda kendimize bu isimlerle hitap ediyoruz. Ebeveynlerimiz zeki insanlar. Babamın bir kuyumcu dükkanı var, şiiri seviyor. Annemse resim yapıyor ve tahmin etmişsinizdir, sanatı seviyor. Abim ve benim için çocuklarla ne işleri var hiç anlamıyorum. İlk başta her şey ebeveynlerimizin istediği gibiydi. Alex ve ben zor koşullarda büyüdük. Sıkı bir şekilde yetiştirildik ve kısıtlandık. Abim bir beyefendi olarak yetiştirildi. Bense tam bir hanımefendi olarak yetiştirildim. Küçüklüğümüzden itibaren çatal ve bıçak kullanmayı biliyorduk. Masa adabını ve bir misafirlikte yetişkinliklerle nasıl konuşmamız ve davranmamız gerektiğini biliyorduk. Tüm kuralları öğrenmek zordu ama öğrendik ve annemle babamın istediği gibi büyüdük. Ama er ya da geç gençlerin içinde bir asinin uyandığı dönem olur. Bu bize de oldu. Karanlık tarafımı ilk kez okulda kızlardan biriyle kavga ettiğimde fark ettim. Babam bana sorunları diplomatik olarak çözmeyi öğretti. Ancak tecrübe ettiğim üzere herkes bu dili anlamıyor. Olay okuldan çok uzak olmayan bir yerde okuldan sonra patlak verdi. Bu yüzden kimse bizi görmedi. O gün her şey ters gitmişti ve moralim çok bozuktu. Sonra iğrenç Carrie geldi. Carrie yan sınıftan bir kızdı. Uzun zamandır kardeşime aşıktı. Benden onu abimle tanıştırmamı istedi ama kibarca reddettim. Çünkü abimin ondan hoşlanmayacağını biliyordum. Erkek kardeşim daha ince ve minyon kızlardan hoşlanıyordu. Ama o etek giymiş bir adam gibiydi. Bana sürtük demesinden sonra boyuma, kiloma ve korkak bir kız olmama bakmaksızın suratına ilk yumruğu yapıştıran ben oldum. Bana yöneltilen bu haksız hakareti kabullenemezdim. Evet, hafif eleştirileri sakince kabul edebilirdim ama bu denli haksız bir hareketi kabul edemezdim. Kerry tam bir aptaldı ve benimle kavga etmeye karar verdi. Sanki geniş kemikli ve erkek gibi suratının olması benim suçumdu. Hayatımda ilk defa birinin yüzüne yumruk attım ve çok hoşuma gitti. Tam nereye vurduğumu bilmiyorum ama Kerry tek yumruğumla bayıldı. Bu benim kazandığım kavgaydı. Arkadaşlarım tezahürat edip alkışladılar. Ben de hafifçe gülümsedim. Dürüst olmak gerekirse daha önce hiç bu kadar keyif almamıştım.
O gece çok kötü uyudum ve kavga etmeyi neden sevdiğimi merak edip durdum. Neden eskisi gibi korkmamışım? Belki de başka bir şeyler daha denemeliydim. Mesela ailemin yasakladığı bir şey. Ya onu da beğenirsem? Bu düşünce beni rahatsız etti ve sonra uyuyakaldım. Ertesi gün Kerry yanıma geldi. İntikam alacağını düşünmüştüm ama beni selamladı ve onu şaşırttığımı söyledi. Beni bir gece kulübüne davet etti. Söylediğine göre gizli bir kulüpmüş. Sadece seçkin insanlar için olan. Bilet şeklindeki davetiyeyi kabul ettim ve düşüneceğime söz verdim. Gerçekten kötü bir arkadaş ortamına dahil olmak istemedim. Ama öte yandan gerçekten istemedim mi? 2 gün boyunca bunu düşündüm. Her şeyi tarttım ve sonunda gitmeye karar verdim. Gardırobumu açtım ve fark ettim ki diz altı elbiseler, pantolonlar ve bluzlar dışında giyecek hiçbir şeyim yokmuş. Pantolon ve gömlek giyip kulübe gittim. Kulüp Kerry'nin evindeki küçük bir garajmış. Dışarıdan bir çöplük gibi görünüyordu ama içeride güzel ışıklandırma, kanepeler ve hatta bir buzdolabı vardı. Oraya girdiğimde kızlar geldiğime şaşırdılar ama Kerry onları sakinleştirdi. İçimdeki şeytanı hissettiğini ve beni ondan kurtarmak istediğini söyledi. Bunun ne anlama geldiğini anlamadım. İçeri girdim ve kanepeye oturdum. Arkadaşlarımdan biri görünüşümle alay etti. Dedesinin bile böyle bir pantolon ve gömlek giymediğini söyledi. Utanmış hissettim. Sonra Kerry başka bir hayata başlamaya hazır olup olmadığımı sordu. Hemen cevap verdim. Sonra evet dedim. Hazırım. Başka bir kız ağzında sigarayla yanıma geldi. Onu kül tablosuna koydu. Makas aldı ve pantolonumu bacaklarıma kadar kesti ve onu şort yaptı. Gözlerim fal taşı gibi açılmış ama ona karışmadım. Sonra gömleğimin uzun kollarını kesti ve bir düğümle bağladı. Üstünü yaptı. Dudaklarımı kırmızı rujla boyadı. Ve işte artık bambaşka biriydim. Çok ukala, kendine güvenen, seksi ve tamamen farklı. Yeni görünüşümü beğendim. Kerry benden hoşlandığını söyledi. O gruplarının lideri gibiydi. Kurallara uyarsam beni gruplarına almayı istediğini söyledi. Birinci kural kıyafet kuralıydı. İkincisi birlikte bir şeyler karıştırmalıydık ve birlikte takılmalıydık. Birbirimizin sorunlarını çözmeliydik. Bu grup işiyle çok ilgilendim ama birazcık korkuyordum. Kerry'e hangi şeytanlardan bahsettiğini sordum. Onları yakında kendim göreceğimi söyledi ve öyle de oldu. Yaptığım ilk görev onlarla birlikte bir çeşit vukuatı çözmekti. İmajımı yapan Stephanie'nin cep telefonu başka bir kız çetesine mensup bir kız tarafından çalınmıştı. Bilmiyordum ama daha sonra onların da farklı bir kız grubu olduğunu ve bizimkilerle pek anlaşamadıkları ortaya çıktı. Stephanie'mizi üzmüşlerdi ve bize de onun intikamını almak ve kardeşliğimize sahip çıkmak düşüyordu. Gece saatlerinde bir yerde buluştuk. Önce Kerry pazarlık için gitti ama pazarlık çok kısa sürdü. Çünkü grup lideri Kerry'nin yüzüne tükürdü. Sağlam bir kavga çıktı. Tereddüt etmeden tüküren kızın üzerine atladım. Saçından bir tutam kopartmayı başardım. Bacağıma vurdu. Çok acı vericiydi. Midem, kolum ve boynumdan darbe aldım. Neredeyse bayılıyordum. Ama sonra onu o meşhur yumruğumla vurdum. Yere düştü, bayıldı. Biz kazandık. Telefonumuzu geri verdiler ve ayrıca tüm paralarını ve yiyeceklerini aldık.
Eve topal ama mutlu döndüm. İçimdeki iblis mutluydu. Yıllarca hapis yattıktan sonra özgürlüğüne kavuşmuş gibiydi. Bu vaziyette eve giremedim. Bu yüzden pencereden tırmandım. Hızla duş aldım ve iyi kız halime döndüm. Bu şekilde yaşadım. Sadece kavga etmedik. Sabaha kadar kulüplerde takıldık. Pencereden eve girdim. Hızlıca duşa girdim ve oturduğum zamanlarda ailem ve ben sanatlarla ilgili son haberleri tartıştık. Her şeyi seviyordum. Kendimin diğer yüzünü gördüm ve bu hoşuma gidiyordu. Ve sonra bir gün sırrım ortaya çıktı. Bir kere daha pencereden içeri girerken o anda abim odama geldi. Siyah giysiler, yırtık taytlar ve parlak makyajla beni görünce şaşırdı. Korkmuş ve kafam karışmıştı. Alex aniden kapıyı kapattı. Annem içeri girmeye çalışıyordu. Sorunun ne olduğunu sordu. O da anneme uyuduğumu söyledi ve anlayışlı olmasını isteyerek "Lütfen onu uyandırma, gece geç saatlere kadar keman çalıştı" dedi. Ona teşekkür ettim. Bunu abimden beklemiyordum. Sonra birden bana sırtının tamamına yaptırdığı bir dövme gösterdi. Vay be, görünüşe göre abim de biraz isyankarmış. Öğle yemeğinden sonra konuşmak için onunla yürüyüşe çıktık. O da benimle aynı fikirdeydi. Ailemizin bize dayattığı hayattan sıkılmıştık. Sloganları her şey yasak, her şey kötü, sadece onlar iyi. Alex ve ben yasaklardan yorulmuştuk. Bu yüzden seçme hakkımızı biraz denemeye karar verdik. O zamandan beri abim ve ben ebeveynlerimizin önünde artık hep birbirimizi koruyoruz. Önce ben onu koruyorum, sonra o beni. Ve dürüst olmak gerekirse bu iki yönümü de seviyorum. Bizim yerimizde olsan sen ne yapardın? Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba, benim adım Donoma. Liseye gidiyorum. Gittiğim okul çok sıradan ve çok sıkıcı. Hiç ilginç bir şeyler olmuyor. Tüm erkekler çok sıradan. Hiçbirini beğenmiyorum ve bu yüzden kimseyle çıkmıyorum. Dürüst olmak gerekirse bu beni üzüyor. Herkesin erkek arkadaşı var ve herkes birisiyle çıkıyor. Bense tek başımayım. Bazı erkekler bana ilgi gösteriyor ama hiç umurumda değiller. Bu yüzden boş zamanlarımda çok okuyorum ve zamanımı kitaplarla geçiriyorum. Sık sık civardaki kitapçıyı ziyaret ederim. Bir gün tekrar kitap almaya karar verdim. Mağazaya gittim ve orada onu gördüm. Harika bir çocuktu. Tam olarak doğru kişi. Aradığım buydu. O gittikçe ben onu takip ettim. Manga bölümünde durduk ve bana baktı. Sanki elektrik çarpmış gibi hissettim. İşte bu çocuk benim prensim. Bir kitap seçip orada okumaya başladı. Bense kitap alıp okuyormuş gibi yapıp sadece onu izledim. Aniden yanıma geldi ve dedi ki, manga kitapları tersten okunur. Sen şu anda sonundan okuyorsun. Kitaba baktım ve elimde bir Japon çizgi romanı olduğunu fark ettim. Kafamı kaldırıp ona baktım ve Japon bir çocuğun şehrimizde ne aradığını merak ettim. Sonra bir anda ona beraber limonata içmeyi teklif ettim. Gülümsedi ve mutlu bir şekilde kabul etti. O günden beri çıkmaya başladık. O çok havalıydı ve ben de çok mutlu.
Ama gerçekten de kendisi hakkında bana pek bir şey anlatmadı. Buraya öğrenci değişim programıyla geldiğini ve bir yıl boyunca başka bir ailede yaşayacağını söyledi. Bu süre zarfında dilini geliştirmeyi ve yeni bir kültür öğrenmeyi umuyormuş. Ailesi Japonya'da yaşıyor ve onları çok özlüyormuş. Tüm söyledikleri buydu. Daha fazla detay vermemişti. Dürüst olmak gerekirse onunla alakalı her şeyi öğrenmek istedim. Ancak her konudan hep kaçındı. Israr etmedim. Sadece ona hayran oldum. O çocuğa hasta olmuştum. O akşam beraber parkta yürüdük. Bunu genelde sadece gündüzleri yaptığımızı belirtmek istedim. Akşamları meşgul oluyordu. Değişim programıyla gelenler için sokağa çıkmanın yasağı olduğunu ve akşam 9'da evde olması gerektiğini söylüyordu. Akşam sinemaya bile gidemediğimiz için tabii ki kızmıştım. Ama kural kuraldır. O akşam parkta yürüdük. Aniden durdu ve etrafa bakmaya başladı. Etrafta kimse yoktu. Kolumdan tuttu ve şöyle dedi. Koşalım. Evine kadar koştuk. Bana burada kalmamı ve eve gitmememi söyledi. Beni evine davet etmekten utandığı için böyle casusluk oyunu oynuyordu. Harikaydı, mutlu olmuştum. Beni kanepeye oturttu ve birini arayıp Japonca konuştu. Ondan sonra benimle güzelce sohbet etti ve hatta bana sarıldı. Sonra bir taksi çağırdı ve taksiyle eve gitmemi istedi. Evim çok yakındı. Ama taksiyle gitmem için ısrar etti. Taksici de Japondu. Şehrimizde ne çok Japon var diye düşündüm. Ya da hoşlandığım çocuk yüzünden tüm Japonları yeni yeni mi fark etmeye başlamıştım? Sen ne düşünüyorsun? Daha önce bir tane bile görmemiştim. Ertesi gün çok gergindi. Ama onu sinemaya gitmeye ikna ettim. Film sırasında tuvalete gitti ve uzun süre gelmedi. Galiba midesini bozdu. Ya da bir şey mi oldu acaba? Onu aramaya gittim. Erkekler tuvaletinin kapısını çaldım. Bana sanki içeride bir kavga varmış gibi geldi. Ona seslenmeye başladım. Her şeyin yolunda olduğunu, sadece düştüğünü söyledi. Bir dakika sonra dışarı çıktı. Burnu kırılmıştı. Peçete almaya koştum ve yine bir Japon adam gördüm. Gerçekten çok tuhaf. Daha önce şehirde hiç Japon yoktu. Neler oluyor? Birkaç gündür okula gelmeyen sevgilim düşme sonucu hafif bir sarsıntı geçirdiğini ve evde yatması gerektiğini söyledi. Yanına gitmememi ve tek başıma gezmememi istedi. Bu ilgisinden dolayı çok memnundum. Ama onun için de endişeleniyordum. Pasta yaptım ve götürdüm. Bana dikkatle baktı ve çalıları kesmeye devam etti. Japon bahçıvan mı? Ne? Nasıl yani? Taksi şoförü, sinema çalışanı, bahçıvan. Daha önce bu şehirde bu kadar çok Japon'u nasıl fark etmemişim? Tam bir saçmalık. Sevgilim ziyarete gittiğim için mutlu değildi. Burnu gerçekten kırılmış ve yüzü de şişmişti. Ama ilgimden dolayı mutluydu. Çay içtik, sohbet ettik ve eve dönme zamanım geldi. Bana yine taksi tutmamı söyledi. Ama reddettim ve yürüyerek gittim. Yolda sanki biri beni takip ediyor gibiydi. Birkaç kez dönüp kontrol ettim ama bir şey görmedim. Ama içimdeki his yok olmadı. Bir yerde aniden arkamı döndüm ve tekrar bir Japon gördüm. Bana kötü bir şekilde gülümsedi. Başka hiçbir şey hatırlamıyorum. Sanki bir kara deliğe düşmüştüm. Çok şiddetli bir baş ağrısıyla uyandım. Bir odadaydım. Standart bir yatak odası. Özel bir şey yoktu. Kapılar ve pencereler kilitliydi.
Yardım için bağırarak odada dolandım. Bir süre sonra dün gördüğüm Japon adam geldi ve yiyecek getirdi. Sessizce yemeği bıraktı ve gitti. Onunla konuşmaya çalıştım ama konuşmadı. Günlerce böyle devam etti. Telefonumu aldılar. En azından okumak için kitap istedim. Bana bir sürü çizgi roman getirdiler. Manga dedikleri Japon çizgi romanları, manga kitapları sağ olsun. Onlar sayesinde sevgilimle tanışmıştım. Kaç gün geçti bilmiyorum ama bir gün Japonca bir tartışma ve bağırışmalar duydum. Bir sandalye kaptım ve kapının arkasına geçtim. Bir süre sonra kapı açıldı. Bunun tek şansım olduğunu anladım ve içeri giren kişiye sandalyeyi indirdim. Ama gelen sevgilimdi. Bilincini kaybetti. Onu kendine getirmeye çalıştım ama o sırada diğerleri geldi. Onu alıp götürdüler. Evde tek başıma kaldım. Kimse beni kilitlemedi. Artık bana ihtiyaçları yoktu. Eve gittim ve neler olduğunu düşünmeye devam ettim. O benim için geldiğine göre ben yem miyim? Peşinde kimler vardı? Neden kaçırıldı ve nereye götürüldü? Ona nasıl yardım edeceğimi bilmiyordum ve polise gittim. Birkaç gün geçti, çok üzgündüm. Onu bulamamışlardı ama tüm haberlerde boy boy fotoğraflarıyla beraber manşet olmuştu. Anlaşılan o ki sevgilim Japon mafyasının oğluymuş. Faaliyetlerini ülkemize kadar genişletmeyi planlamışlar ve okuması için onu buraya göndermişler. Ama savaşta oldukları başka bir mafya grubu onu kaçırmış. Bunlara inanmayı hiç istemedim. Sabah uyandım ve odamda bir buket gül vardı. Anneme bunları kimin gönderdiğini sordum ama eve hiç kuryenin gelmediğini söyledi. Ertesi sabah yatağımın yanında bir oyuncak ayı vardı. Bir süre sonra gece uyanık kaldım ve geleni görmek için bekledim. O gelmişti. Pencereden çıktı ve yatağa oturdu. Bana uzun süre baktı. Sonra komodinin üzerine mektup koyup gitmeye kalktı. Ninja gibi siyahtı. Onu çağırdım, geri geldi. Bana sıkıca sarıldı. Beni öptü ve pencereden atladı. Pencereye doğru koştum ama artık görünmüyordu. Mektubu hızla açtım ve dikkatle okudum. Bana tüm hikayesini anlatmıştı ve sonunda şöyle yazıyordu. Ne olursa olsun seninle birlikte olacağız. Ondan sonra hep bu cümleyi hayal ederek yaşadım. 5 yıl sonra Japonca öğrendim ve Japon kültürü bölümünü kazandım. Onu bir daha hiç görmedim. Adını falan da duymadım. O gece ortadan kayboldu, siyah kostümüyle karanlıkta kayboldu. Ama onu hala unutamıyorum. Japonca ile ilgili ne kadar öğrenirsem o çocuğu o kadar daha sevmeye başlıyorum. Ve bugün dil geliştirmek için Japonya'ya uçuyorum. Çok endişeliyim. Ama bana sevdiğim adamı veren bu ülkeyi gerçekten görmek istiyorum. Her ne kadar buranın sadece bir ülke olduğunu bilsem de. Havaalanında Japon bir adam bana yaklaşarak bileğime bir buket takarak bir mektup verdi. Bilirsiniz şu mezuniyetlerde takılan cinsten. Verdikten sonra sessizce yanından uzaklaştı. Zarfı açtım. El yazısıyla yazılmış tek bir cümle vardı. Ne olursa olsun seninle birlikte olacağız. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın.